Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in aşkları bu yaza damga vurmuştu. Birliktelikleri tekne tatiliyle ortaya çıkan çift dudak dudağa görüntülenmiş, o kareler sosyal medyada çok konuşulmuştu. Ama mutlulukları uzun sürmedi ve ikilinin kısa süre sonra ayrıldığı iddia edilmişti. Ayrılık sebebi olarak ise Mert'in Afra'yı aldattığı söylenilmişti. Ancak gerçek başka çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey yokmuş. Aldığımız haberlere göre Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ayrılmadılar arkadaşlar. İşte arkadaşlar zaten gözlerden uzak olmak için ayrı ayrı takılıyorlar arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın, yorumlarda buluşalım. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.